dokuz metre boyundaki yere dik bir sokak lambasına doğru kırk santimetre yürüyen yere dik durumdaki Efe'nin gölgesinin boyu on santimetre kısaldığına göre Efe'nin boyu kaç santimetredir? dokuz metre boyundaki lamba direğini arkadaşlar santimetre cinsinden dokuz yüz yazalım. Efe X, gölgesi Y, mesafe direği olan Z olsun. Şimdi ikinci duruma bakalım. Burada boyu X ama gölgesi kırk santimetre yürüdüğü için bakın kırk santimetre çıkardım. Buradan da bak ikinci duruma bakalım şimdi. Burada Efe kırk santim yürüyor. kırk santim yolu eksilttik. Gölgesi de on santim kısalıyor. Şimdi iki tane benzerlik kuracağız ve o benzerliklerden de X'e ulaşmaya çalışacağız. Evet, dik üçgende benzerlik kurgulayalım. Y'nin Y artı Z'ye oranı, X'in dokuz yüz oranı. Diğer üçgene geçelim. Burası da dokuz yüz. Y eksi onun şurayı toplayarak gidelim. Y artı Z eksi elliye oranı eşittir X bölü dokuz yüz. Şimdi iki tarafta X bölü dokuz yüz'e eşit olduğu için şu ikisini eşitleyeceğiz. Burayı içler dışlar çarpımı yapacağız arkadaşlar. Y kare artı Y Z eksi elli Y eşittir Y kare artı Y Z eksi on Y eksi on Z. Y kareler gider, Y Z'ler gider. Buradan arkadaşlar Z eşittir dört Y çıkıyor. Bu bilgiyi yukarıda uygulayalım. Bakın burada şimdi Z gördüğüm yere ben dört Y yazacağım. Y bölü beş Y eşittir X bölü dokuz yüz yapar. Y'ler gider. X eşittir yüz seksen olur. Yani Edirne.